Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Hasan.
Ben Okaner.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bir like alan kazanır videosunda hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu formatta sizin like'larınız, sizin oylarınızla kapışmanın sonucu belli olacak. Yeni kapışmaya geçmeden önce hemen önce kapışmanın artık kazananını belirleyelim. Sizin oylarınız, sizin like'larınız sayesinde Fırat ve Okaner oyunculuk kapışmasını kazandılar ve ciddi bir farkla kazandılar. Öncelikle çok tebrik ederiz sizi.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. Siz de iyiydiniz.
Teşekkür ederiz.
Fena değildiniz, evet.
Evet.
Ve hatta arkadaşlar buradan eğer izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz şuradaki linkten. Okaner müthiş bir kız arkadaş performansı vardı. O yüzden bu altın peruğu Okaner'e hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullanırsınız altın peruğunuzu.
Çok teşekkür ederiz.
Ve hemen bu haftaki performans, bu haftaki kapışmaya geçelim. Bu haftaki kapışmamız nedir Hasan?
Bu hafta birimiz sunucu, birimiz muhabir olacağız. Bakalım canlı yayınları en iyi kim idare ediyor?
Bu birinci performansımız bu.
İlkinde evet birinci performans, ikincisi de o da futbol.
İkinci performansta da
Birimiz futbolcu, diğerimiz de yine muhabir olacak. Bakalım en iyi kim yapacak?
Çok heyecanlı, çok
Göreceğiz.
evet.
heyecanlı.
Bu sefer arkadaşlar biz gerçekten çok çalıştık ve bu sefer biz kazanmak için bunları performansla yapıyor olacağız.
Evet.
Lütfen biraz adaletli olun diyelim.
Biz de elimizden geleni ardımıza koymayacağız tabii.
Zaten adaletli olduğunuz like'lardan belli arkadaşlar.
Yapabildiğimiz.
En iyi bizdik. Zaten adaleti sağlamışsınız. Bunda da aynı adaleti bekliyoruz.
Rekabet gibi rekabet. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar performansların sonunda zaten butonları göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Kimin kazanmasını istiyorsanız o butona tıklayıp çıkan videoyu likelamanız gerekiyor.
Like'layın.
Yani bu video değil, çıkan videoyu likelamanız gerekiyor.
Aynen.
İyi olan kazansın diyelim.
O zaman başlasın ya.
Hadi bakalım.
Başlasın.
Hadi. Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Kadıköy rıhtımı uzaylılar bastı. Evet, yanlış duymadınız. Olay yerinde harika muhabirimiz Melih var. Bütün iç ve dış basın şu an oraya intikal etmeye çalışırken Melih şu an orada canlı bağlantıda. Evet Melih, söz sende.
Hasan merhaba, burada inanılmaz bir kalabalık var. Arkamda bir uzay gemisi var. Kadıköy rıhtım zaten Kadıköy'ün en bilinen yerinde. Yaklaşık 10-15 tane uzaylı ellerinde BİM poşetleriyle geziyorlar. Anlamak imkansız gerçekten.
Melih, uzaylılar neden gelmiş? Bir bilgi var mı? Bir sorun mu var? Bir nedir?
Hasan, ilk alınan bilgilere göre uzaylıların Mediacraft adlı bir şirket için buraya geldikleri belirlenmiş. Çünkü burada Mediacraft, Mediacraft diyorlar. Farklı farklı tatma videolarından görmüşler. Onlar da o tatmaları Mars'ta tatmak istiyorlarmış. Hindistan tatmalarını özellikle.
Melih, bu bilgiyi aldık. Bir de şöyle bir söylenti var. Diyorlar ki Fırat uzaylıları gördüğü zaman onlara taş atmış. Uzaylı görüp taş atmış ve bir tanesi hastaneye kaldırılmış. Doğru mu bu bilgi?
Bu bilgi ne yazık ki yanlış, fakat Okaner kafa attı bir tanesine ve şu an bir tanesi ağır yaralı şekilde, diğerleri karşısında okunur okunur diyorlar. Arkadaşlarını Kadıköy Şifa'ya götürdüler ama o bilgi yanlış. Şimdilik bu kadar.
Peki Melih, değerli gelişmelerle seninle tekrar birlikte olacağız diye umuyorum. Evet sayın seyirciler, gerçekten çok ilginç. Uzaylılar Türkiye'ye geliyor, Mediakraft'ı buluyor ve Okaner'den kafa yiyor. Gerçekten dünya şu an çalkalanıyor. Bakalım size gelişmeleri aktaracağız. Şimdilik yayınımıza devam ediyoruz.
Evet sayın izleyiciler, şu an son dakika gelişmesi geldi. Uzaylıların boğa heykelinin, Kadıköy boğa heykelinin önünde olduğu bilgisi geldi. Şu an ekip arkadaşımızdan muhabir Okaner orada. Okaner, bize gelişmeleri anlatabilir misin?
Evet Fırat, gördüğünüz üzere ben şu an buradayım. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Uzaylılar bugün akşam ezanını mütakiben geldiler. Arkada zaten gökyüzünde uzay mekiğini de görüyorsunuz. Hatta bir iki tanesi ayaklarımın önünden geçiyor. Aslında biz ilk geldiklerinde burada saldırgan olduklarını düşündük ama birden yarım saat sonra baktık ki esnafla bayağı kaynaşmışlar. Arka tarafta siz şu an görmüyorsunuz ama çay içiyorlar, tavla oynuyorlar. Bir de boğa heykelinin etrafını sardılar. Zannedersem canlandırmaya çalışıyorlar.
Ne diyorsun Okaner? Boğa heykelini canlandırıp acaba ne yapmak istiyorlar? Bir bilgin var mı bununla ilgili?
Anladığım kadarıyla çok düşman canlısı değiller. Sadece bundan mutlu olacaklarını anlayabiliyorum yüzlerinden. Zannedersem boğaya veya boğa hayvanına karşı bir ilgileri var. Ama bizim şüphemiz hani buradan Fenerbahçe stadına doğru ilerleyecekler mi? Aynı muameleyi Alex heykeline de yapacaklar mı? Bunu çok merak ediyoruz.
Ne diyorsun Okaner? İkinci bir Alex diyorsun yani. Anladım. Sayın seyirciler, şu an Okaner'le bağlantımız kesiliyor. Sanırım uzaylıların sinyali araya girdi. Tekrardan son dakika haberleriyle sizlerle olacağız.
Değerli izleyenler merhaba. Maç sonunda Koulibaly'yi yakaladık. Onun maç hakkındaki görüşlerini sunacağız. Koulibaly, ne diyorsun maç hakkında?
Merhaba.
Merhaba, merhaba. İlk yarı 2-0, ikinci yarı 4-0 oldu. Büyük bir hezimet
İlk yarı bizim takım well played, çok çok iyi oynadık ama ikinci yarı bir tık olmadı.
olmadı diyorsun.
No, no.
Peki hakem Okaner Ertuğrul'un şike yaptığı söyleniyor. Sizi doğradığı söyleniyor.
Right.
Doğru mu? Hakem hakkında görüşlerin ne?
Hakem bizi hiç sevmedi. Hakem zaten çok kötü laflar ettiler. Hepsi doğru, taraftar haklı. Okaner zaten çok kötü, kötü bir adam.
Evet, evet. Peki senin pozisyonun penaltı mıydı? Sen düştün.
Ben bunu yaptım.
Kalk. Ha.
Kalktım ve dedi ki kırmızı kart ama ben bir şey yapmadım.
Evet, evet. Herkes isyan etti. Sen de isyan ettin.
İsyan.
Peki son bir sorum olacak sana. Şöyle bir söylenti var. Koulibaly Türkiye'de mutsuz, gitmek istiyor diye. Doğru mu? Türkiye ile ilgili?
Türkiye çok güzel, çay güzel, baklava güzel, İskender çok güzel. Ben çok seviyorum Türkiye.
Evet, Koulibaly Türkiye'yi sevdiğini söylüyor. Hakem Okaner'e karşı bir problemi olduğunu söylüyor.
Evet.
Son sözün ne olacak?
Önümüzdeki maçlara we are looking for it. Önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Bir de it's the football, that's the football. Everything something happens sometimes in the tabela.
İndi tabela. Okay.
Yeah.
Okay Koulibaly, see you later.
Later, bye bye.
Evet değerli izleyenler, Koulibaly'nin görüşlerini aldık. 4-0'lık mücadele sonrasında söz sende Hakan.
Evet sayın seyirciler, harika derbinin ardından burada gurbetçi futbolcumuz Fırat Geburtstag'la beraberiz. Kendisinin maçla ilgili görüşlerini alacağım. Fırat, 4-2 bitti bugün skor. Bir de kırmızı kart aldın Hasan Karakuş'un çenesini kırdığın için. Ne diyeceksin bu konuda?
Yani ilk öncelikle buradan taraftarlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim yanımızdaydı. O üzücü olay için de arkadaştan özür diliyorum. Yenilince bir an kendimden geçtim. Topa kafa atayım derken bir an Hasan'ın yani kafasını buldum. Üzücü bir olaydı. Evet.
Evet, bir de bu futbol tarihine geçtim bugün. Sen de biliyorsun. Kornerden kendi kalene top göndermek suretiyle çok enteresan bir şeydi. Gerçekten enteresan bir gösteriydi. Bu konuda ne düşünüyorsun peki?
Yani benim amacım kornerden karşı rakibin üst direk içeriye atmaktı. Benim ayağımın ayarı yok biraz. Falsoyu fazla verdim ve kendi kaleme üst direk gitti ama bu da talihsiz bir olay oldu. Evet.
Hepimizin bildiği gibi sen kulübün için değerli bir oyuncusun. Başkanınız da muhtemelen izliyordur. Var mı onlara da söylemek istediğin bir şey son olarak?
Benim Münih'den transfer ettiklerinde çok sevinmiştim. <laughs> Bu olaydan dolayı umarım maaşa zam, işe son yapmazlar. Kendilerini çok seviyorum.
Evet, Fırat'la yaptığımız röportaj bu kadar. Hakan.